Bir tane böyle şu tüylü ayna çerçevelerimizden var. Şimdi bunu boyayacağız. Geçişli boyama yapacağız burada. Kullanacağım renkler Rich'in multi boyalarından siyah, granit ve antik gri geçişli bir şekilde boyayacağım. Şimdi boyalarımı dökeyim önce. Şimdi önce siyahla başlayacağım. Antik gri, granitle geçirip siyahla kapatacağım. Öyle düşünüyorum. 3 ayrı fırçam var. Suyum nerede? Burada. Şimdi siyahla başlıyorum önce. Çok girintili çıkıntılı olduğu için çok iyi bir fırçanızı kullanmayın bunda. Eskitme fırçasıyla da yapabilirsiniz. Çünkü çok girintili çıkıntılı olduğu için fırçanızın ucu bozulur. Zaten çok düzgün boyamaya polyester objelerde özellikle böyle girintili çıkıntılı olanlara çok düzgün fırçalar kullanmanıza gerek yok. Şu aralarına bir gireyim. Sonra aralara ince fırçayla da gireriz gerçi ama. Şimdi siyahtan girdim. Var mı oralarda? Oralara daha sonra gireriz. Şimdi antik gri ile devam ediyorum. Biraz uzaktan başlıyoruz geçişli boyamalarda. Biraz uzaktan başlıyoruz. Daha sonra renkleri birbirine kaynaştıracağız.
Bu aynaya her şey çok yakışıyor. Yani çok sevdiğim bir model.
Hocam güzel olacakmış gibi geliyor bana.
Evet. Her model çok yakışıyor buna. Daha önce şurada bir tane de metalik boyalarla yine bir geçiş yapmıştım. Paslarla çok güzel olur, pas efektleriyle. Dediğim gibi her şeye uyan bir model aslında.
Onu göstereyim mi hocam?
Olur. Şimdi uzaktan başladım. Siyaha doğru gidiyorum. Biraz siyahın içine de gireceğim. Şöyle. Şöyle. Oradaki renk geçişini çok keskin bir şekilde değil de daha yumuşak bir şekilde sağlamamız gerekiyor. Şöyle. Şimdi siyah fırçamı aldım. O geçişi sağlayacağım. Şöyle yumuşatıyorum. Tabii bunu muhtemelen bir kat daha boya isteyecek. Daha sonrasında tek katta değil de. Şimdi oradaki geçişi görebiliyor musunuz? Gayet yumuşak bir şekilde.
Evet, görüyorum hocam.
Birazcık da siyah boya alayım şuraya da biraz daha.
Böyle bile çok güzel.
Şimdi biraz da şurada dursun granitle yine biraz daha uzaktan geliyorum şöyle. Şimdi buraya siyah girmesem mi tekrar, yoksa granitle devam mı etsem? Ne dersin Gülay abla, senin bu. <laughs> Sen söyle şurayı. Ben öyle yaparken fikrimi çok değiştiririm bu arada. <laughs> Şöyle bir uzaktan.
Hocam sana güveniyorum. Sen yaparsın biliyorum.
Ama girmeye kadar verdim.
Olabilir. Renkler ne güzel yakıştı birbirine hocam ya.
Evet, çok güzel oldu. Olacak.
Olacak. Evet hocam, İstanbul'a göndereceğim ben bunu.
Şimdi bunun da içine dolduruyorum. Evet. Şimdi griyi tekrar alayım. Antik gri gibi olanı. Bunu da biraz şöyle yumuşak geçişlerini verelim. Şimdi biraz ucuna siyah girelim. Hep uzaktan.
Üstüne de sıçramasın diye.
Hocam bundan sonrası sürpriz olsun sonu.
<laughs> Bir kat daha gideceğim zaten. Bir kat daha boyayacağım yani. Bu zaten yaptıkça bize nasıl bir şey istediğini söyleyecek kendisi. Şimdi wax'ımızla, şu wax'ımızla siyah, Rich'in Çalkıt wax'ı siyah rengiyle böyle istediğim yerlere, dip kenar köşe kısımlarına istediğim şöyle kuru süpürme şeklinde renk gölgelendirmesini yaptım. Bu benim için yeterli. Şöyle biraz da uç kısımlarından şöyle. Şu şekilde bu benim için yeterli oldu. Şimdi şu folyo varak tutkalımızı süreceğim. Şu çizgi çizgi gördüğüm yerlere folyo varak tutkalını süreceğim şimdi. Gölgelendirmelerimizi yaptık. Şimdi folyo varak tutkalımızı sürüyoruz. Fırçamı alıyorum. Şu çizgi çizgi gördüğüm yerlerin üzerinden şöyle geçiyorum. Her yerine bunu böyle üstten süreceğim. Ondan sonra bir 5-10 dakika bekledikten sonra, yani bu tutkalım şeffaflaşınca folyolarımı yapıştıracağım. Folyo varak tutkalımızı sürdük. Gördüğünüz gibi şeffaflaştı tutkalımız, kurudu. Şimdi şöyle folyo varaklarımız var. Gümüş rengi kullanacağım ben bunda. Şu parlak yüzey bize bakacak şekilde, mat yüzeyi alta bakacak, parlak yüzey bize bakacak şekilde. Şöyle bir yapıştırıyorum. Güzelce yediriyorum.
Hocam çok sabırsızlanıyorum. Çabuk çek ya.
İyice yapışsın diye seviyoruz. Şöyle her yerine sürdüğüm yere şöyle.
Kaldırıyorum. Yani siz isterseniz parmak yaldızla kullanabilirsiniz. Titanyumla, metalik boyalarla kuru süpürme yapabilirsiniz. Benim tercihim de bu. Folyo varak yapmak. Bu ışıltı verdiği parlaklık hoşuma gidiyor çünkü.
Ama bu da ışıltıyla güzel görünüyor hocam.
Evet. Şöyle. Nasıl görünüyor mu? Değil mi?
Çok güzel. Çok güzel hocam. Bunu böyle yaptık ki belki virüs parıltıyı görürse gelmez. <laughs>
Evet. Folyo varaklarımızı girdik. Ve aynamız bitti. Bu şekilde. Böyle.